Bu serseri.
Bak yüzüme makyaj yaptım o kadar. Yüzümün çirkinliğinden, sivilcelerimin alerjimden.
Anne ben olmaz
Güzel görünmüyor.
Hayır. Dışarı bugün bari.
Uzun zaman sabunu keselim.
Ben dışarı Hayır.
Uzun zaman sonra vlog çekiyoruz. Sena geldi. Kesin bunu koymak istemeyecek. İste Aa.
Yok isterim. Neyse.
Tamam. Neyse vlog çekin.
Gel gel gel. Merhaba.
Kendine bakma bence. Neden? Saçlarımı boyamam lazım. Dibim gelmiş. Bu da Berin. Berin'in kulakları tıkandı arkadaşlar. Ağlıyordu az önce. Kulağı tıkanmış.
Anne sağ oldum.
Tam olarak böyle ağlıyormuş.
Nereye gideceğimizi bilmiyorum ama akşam <laughs> hala bilmiyorum, belli değil çünkü. Ama akşam et yemeye gideceğiz. Keşke kahvaltı yapmasaydım. Gerçi çok bir şey yemedim aslında ama. Neyse. Öyle. Termeyi özlemişim. Kendi yatağımda uyuyacağım iki gün. Çok mutluyum. Nice. Bir şey için mutsuzum ama onu, ama onu söyleyemeyeceğim maalesef. Onun için onu söyleyemiyoruz maalesef. <laughs>
Söyleyebilirsin.
Ay benim aşkım, benim aşkım. Bakalım Sena makyajında nasıl bir ilerleme yapmış. Yapamamış.
Ama elli iki olabilir. Ayakkabısı çok tatlı oldu.
Bir şey var.
Canım oğlumun ikonluğu ve bizim lahanalarımız.
Allah'ım gidiyorum abi. Sen bagaja mı koydun?
Nasıl bir yakışıklılık ya.
O ne yanımda niye aldın?
Evet gidiyoruz.
Yanımıza aldım ben.
Aile saadete vlogu. Yüzümün çirkinliği of ya. Ne yapacağız? Size Muammer Yüksel'i göstermek isterdim ama Muammer Yüksel şeylere çıkmaz.
Şimdi neyle gideceğiz?
Herkesin saçını yaptım gerçekten.
Aa.
Herkes şu an aynı şekil saçlar.
Oha ne tatlı.
Kim? Bunun makyajını da ben yaptım.
Yağmur yağıyor ya.
Berinin rujlarını çalma fikri çık aklımdan.
Baban çağır.
Kiko'nu değil en azından bunu.
Abi baba fırına gelin de beni çağırın dedi.
Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz ama Suriyeli bir aile gibi gidiyoruz.
Ya niye almadınız? Sürseydin diyor.
Bakın üst üsteyiz. Ben yine uçta oturuyorum.
Tamam da çıkmayacak mı dudağından?
Küçüklüğümden beri küçüklüğümden beri tek
Abi ben Suriye, biz buraya.
Eymen'in reisliğini göster tek başına.
derdim Eymen'in reisliği tabii tabii. Canım oğlum her zaman önde tek başına.
Ama Eymen mi?
Şoförümüz tabii ki Ahmet Yüksel.
Ay ben onu görmemişim.
Giymiş yeşilleri. Yeşil de çok güzel yakışıyor. Düğünde bile çok yakışıklıydı. Düğünde en yakışıklısı babamdı.
İrem.
Kruvaze ceket çok bir başka yakışıyor.
Kruvasan mı?
Kruvaze.
Kruvasan mı?
Kruvaze. Sen acıktın galiba.
Evet. Kruvasan ceket mi giydi babam?
Et de saklayın. Şimdi et yerken bugün normalde kahvaltı yapmazdım.
Abi bu sıkışmış.
Abi Anıl'ı şeyden alacakmışız. Hay baba.
He?
Rent-a-car'dan alacağız Anıl'ı.
Rent-a-car'dan.
He?
Neyi?
Anıl'ı.
Anılı.
Hı. Rentekar nerede?
Ben biliyorum.
Ee, Elmanın altında.
Ayşe yengemlerin eski evi.
Şu oradan gir.
Doğum gününde bana İrem'in çantasından alır mısın?
Yalnız arabanın önü havaya kalktı.
Anne
Hani arabanın
Bilmiyorum, biraz böyle bir açılı açılı bir şey.
hep öyle zaten.
açılı çekemem, vlog bu. Aha araba dedi ki çok ağırız. Gari de gari yazıyor arabada.
Ben
Gayet.
Baksana oğlum emniyetine.
sakınmıyor ama.
Ben bu aileye olan inancımı kaybettim Ela.
Aa burasıydı işte. <laughs> Anıların galerisi.
Neyse ne diyordum? Et yemeye gittiğimizde normalde kahvaltı yapmam ama olsun yine de bence acıkacağım. Sabitleyeceğim ve et yerken hep videomu çekeceğim.
Ya ne çekiyor?
Baba dur. Babamın böyle yapacağını biliyordum. Ünlü olacağım ya.
Evet ben hani burada böyle
Ee, şey et et yerken viral
Ya
Anne ben de Aleynalara mı gitsem?
olacağım. Hiçbir arkadaşım bana inanmıyor üç kilo et yiyebileceğime.
Anne.
Bugün belki üç kilo yiyemem ama iki buçuk yerim. Yiyeceğim.
Anne. Ben seni aramadım.
Arkadaşlar gerçekten beni bırakın.
Ben hayır beni bırakın ben.
Anne sen aldın.
Sena'yı rent-a-car'da bırakacakmışız.
Neyi aldın?
Ay keşke.
Eşini çok özlemiş.
Ben neden ha...
ya az bir şey söyleyeyim.
Çekme.
Terme sokakları arkadaşlar özlemişsinizdir.
Baba.
Aybüke Sağlam.
Abi sen bir şey söyleme yavrum. Hayır gel.
Gülcan İrem Albayrak. Terme sokaklarını özlemişsinizdir. Aybüke özlememiştir. Aybüke memleketine hıyanet eden bir insandır. Buradan söyleyeyim. Bu kışın ne? Enişte.
Niye böyle
Oo İremciğim ne yapıyorsun?
kısa kısa giyiniyorsun?
Vloguma selam. Nereye gideceğimizi bileme- bilemeyip Asarkaya'ya geldik. Say hi to my channel.
Ha tamam.
Say hi to my channel. Ay. Anne? Anne? Aktiftin sen daha çok bu şeyde Ayvalık'ta.
Say to my channel.
Anne hi de.
Hayır.
Baba say hi to my channel. Ahmet Yüksel. <laughs> Tamam. Bu da benim canım eniştem. Bu da benim canım oğlum. Bu da benim canım kardeşim.
Aa konuşuyorlar.
Bu kızı bilmiyorum, tanımıyorum.
Eymen yanıma gel.
Bizi havlıyor.
Eymen gel.
Havlayan köpek ısırmaz arkadaşlar. What? Bak Anıl veteriner olduğu için konuştu onlarla. Oğlum dedi sizi keserim ha. Çocukları çayıra saldık arkadaşlar.
Beni çekme.
Say hi to my channel.
Beni çekme.
Say hi to my channel.
Beni çekme.
Say hi to my...
İrem abla.
Bakıyoruz ya, birbirinize bakın, ele tutuşmaya çalışın. Bakın birbirinize bir iki üç dediğimde. <laughs> Çok... Oğlum ne yapıyorsun? Woohoo!
Fotoğraf çekinelim. Anıl çabuk gel, köpek gelebilir.
Bu çocuk ne oluyor? <laughs>
Mal ya bu çocuk. Korkuluk gibi duruyor. Şu şeyden manzara gözüküyor mu?
Berin, Sena'nın çocuğu bizim neyimiz oluyor? Yeğenimiz mi olacak?
Evet.
Evet, ilerideki yeğenime sesleniyorum eğer olursa.
Ben yeğenime seslenmiyorum.
Ben dayı oluyorum bu.
Yeğenime tek diyorum ki Allah sana kolaylık versin.
Ya Allah gerçekten sana kolaylık versin. Yani biz başın sıkıştığında bizi ara ama çok da arama lütfen.
Yazık yani. Yani.
Çünkü derdim bitmeyecek canım. Bebeğim benim. Seni çok seviyoruz ama bu iş böyle olmaz. Ya her başın sıkıştığında bizi arama. Kendin bu kıza bir savunma yolu bulmak zorundasın. Çünkü ömür boyu bununla uğraşacaksın, anladın mı?
Aa çok güzel bu arada.
Ha, hemen boz. Az önceki bir teyze yürüyüşünü yap.
Evet arkadaşlar, şimdi ailemizin özel yemek yerine geldik. Küçüklüğümüzden beri sadece burada yemek yiyoruz. Burası Kuştepe Şen Kardeşler, Yalıköy. Ahmet Yüksel uyuz oluyormuş. O zaman sana eczaneden bir krem alalım da üç gün sür, uyuzun geçer. <laughs>
Bizim ama hem bu arada adı değişmişti.
Dedem şimdi etlerimizi açtırdı. Buranın manzarası çok güzel. Biliyorsunuz Berin uyuyor. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Bir saniye bakacağım.
Sıcaksın lan sen şu an.
Berin tekrar yine Berin manzaraya karşı. Evet, burada eski günleri yad edelim diye sobamız var. Çok güzel ısınıyoruz. Annem çaya baktı.
Sıcak çay vereyim mi az? Yok, midene iyi gelir mi aslan?
Annem annelik görevini çok güzel yere, yerine getiriyor şu an. Damadım da damadım, damadım da damadım.
Mide biraz sıcak. Ne yapayım, bir tane var. Seninki olunca bakarız artık.
Oğlum da oğlum. Hiçbir zaman olmayacak benimki bence.
Anam anam.
Yalnız ölmeye yemin etmişim.
Tövbe tövbe yarabbim. Yalnız ölmeye yemin etmişim.
Evlenmek şart mı bir söyleyin. Asla değil.
İnsan nasıl istiyorsa öyle yaşar. Ayşe de daha beş tane
Daha evliliğinde altı ay olmuş bir insan bunu diyorsa gerçekten. <laughs> Şu ekmek çok güzel.
Of,
Bu, bu var ya, bu çok iyi.
Kızlar sessiz olun, misafir var. Ay işte müşteri var. <laughs>
Oo, çok iyiymiş he. Bu bayağı iyiymiş.
Kızım. Şuna bak.
Ha, tamam. Sizin abi tamam.
Odaklan. Fokus.
Verin.
Ve de yiyorum. Kesene bereket, yiyorum.
Daha isteyeyim mi?
Aha, et et et. Et kralı.
Daha isteme, bitiremiyoruz. Allah rızası için isteme.
Yok yok, sıkıntı yok dede.
Tamam hadi. Hadi bak.
Sağ ol.
Hadi bak.
Bana bu kafi sayılır.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sağ ol.
Ben ha orada oturacağım, çay içeceğim, seyredeceğim sizi. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Hadi.
Tamam.
Dedim hayata gidiyor.
İstersen kanalıma abone olabilirsin de oradan da seyredin.
Sen de yiyemiyor musun? O zaman burada ellerini yıkarsın orada. Hadi aslanım.
Ya. Bunun
Ona şaşırır olmuyor zaten.
Ben ekmekini yiyemedim. Bir tane yiyorum. Bir, bir dilim.
Ne?
Tabii bak.
Ay çok
Sen şuna baksana, her yeri mükemmel.
İşte ben de kemikten
Bu ne?
Biliyor musun?
Bu, bu ne yani?
Hı.
Hı.
Şimdi geride bir kilo kadar et kaldı. Dört tane köfte kaldı, onu koydum.
Tamam, ilave et. İlave et. Evet, evet, sen et.
Yetmez mi?
Bırak.
Bence de.
Oha anne.
Yok görmedim.
İlhan sen işine bak.
Ha tamam.
Ne bileyim.
Ama tuz katma.
Göreyim.
Hı.
Sen de işine bak.
Tamam.
Şey, İlhan.
Hı.
Var mı böyle?
Hı.
İyi. Bol konsan bu yağsız. Evet, yağsız.
Tam da zamanında. Dur dur bir dakika. Bunların bana derdi yok. Bunlar niye arıyor bilmiyorum. Bunlar... Ben bir şeyden ben yiyemem.
Sadece bu etlerde kırık parçalar kalmış.
Ne oldu yavrum?
Onlar beni çok rahatsız ediyor.
Aha. Uğraştırıyor adamı.
Uğraştırıyor, performansım düştü.
Yavaşlatıyor performans.
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Ağzıma takılıyorlar.
Kola söyleyeyim mi kızım sana?
Yok dede.
Evde konuşmaya başladım. Annenin arabaları boş. Olsun canım,
Sinan.
Ben de annenin arabası.
Var mı yavrum?
Var dede var.
Topla.
İstemiyorum.
Bırak onu bırak. Oradan kola iste, al da gelir.
Koku parlak kokuyor, yaşlanmış gibi.
Doydum ya.
En iyisi, En iyisi sonra gidip çay içelim.
Hı? Uzatmaya gel ha.
Evet, son.
Eve gidene kadar rahatlarsın.
Yarın akşam yapsın. Hayır yok. Bir gece mi kalacaksın? Yok kal kalmaya geliriz de.
Ayşe yiyeceğim değil mi?
He? Ama bayılacağım ben. Durma Ayşe'de gidebiliriz.
Ben şimdi bunun üstüne bir kilo daha. Anne.
Gerçekten. Ne sana camiye?
Ne?
Şükür, şükür için şükür. Babaanne, babaanne. İbrahim'e dua için.
Ne?
Öyle. O eniştesine nasıl yapacak? Bir de nasip benim.
İyi misin?
Oğlum sadece bir, bir
Burnunda et var.
Nerede?
Vallahi mi vardı?
üç saatten beri nereden geliyor?
Hi guys.
Kim o?
Ne diyeyim lan? Ya böyle zor konuşuyor. Düzgün konuş, misafir var.
Ne diyeyim?
Hangisi? Arkadakiler.
Yalnız misafir oldu. <laughs> Onlar müşteri oldu.
Elhamdülillah.
Ama yalnız
Onlar kim?
Aynen ne bileyim farkında değilim.
Elhamdülillah.
Hep makas yapıyorsun ama fark ettim taktiğini. Taktiğini fark ettim.
Taş kağıt makas.
Ya iki iki.
Taş kağıt makas.
Üç iki.
Taş kağıt makas.
Dört iki.
Ay!
Öyle.
Ben şu an ikiyim değil mi? Sen kaç?
Evet ben dördüm.
Taş kağıt makas. Üç.
Tamam.
Üç. Dört üç. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Beş. Beş.
Elin acıdı mı? Benim tırnağım çok acıdı çünkü.
Ee,
İrem Nur Nehir.
Kırılmadı.
İrem Nur Nehir. Nasıl ilgi görüyor görüyor.
Taş.
Beğendin mi?
Sen bu ablanın mesleğini biliyor musun Mira? Mesleğini biliyor musun? Bu tırnakları o yapıyor.
Sen Samsun'a geldiğinde büyüyünce sana tırnak yaparım.
Tamam.
Tamam
<laughs> Tamam şimdi oyun oyna.
Taş kağıt makas.
Altı.
Bir dakika. Hadi. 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 Taş kağıt.
Az dakika.
Taş kağıt makas. Sekiz sekiz sekiz. Ne oldu?
Çok iyisin şu an. Devam.
Taş kağıt makas.
Ama tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Kazandım.
Çok başarılıydın.
İşte böyle yenerim adamı.
Hiperaktivite. Ve
Evet çocuk. Evet, şu an kazandığım için çok mutluyum.
evet.
Kartımı çekin ve Instagram yayınlayın.
Evet.
Ben kazanan Mira'yım çünkü kaybedersem hızlı hızlı yaparım. İnsanı geçerim.
Şeyimiz olsun.
YouTube kanalı var bu ablanın. Oraya konuş.
YouTube kanalım var. Kanalıma konuş takipçilerime ne demek istersin? Arkadaşlar bir ünlü buldum.
Evet.
Fatsa'nın ünlüsü.
Evet, ünlüyüm.
Kuştepe Şen Kardeşler'in ünlü.
Ve hızlı yapan
Evet. Evet.
Mira'yım.
Mira vay be. Üf, burada havai fişekler. Çıt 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 çıt. Ben buraya havai fişekler koyacağım, tamam mı?
Bugün pazartesi, insanın kapartesi. Şu an ben yayındayım.
Ee, evet.
Biliyorsunuz. Niye gülüyorsun? Komik bir şey mi yapıyorum yavrum?
Hayır, çok tatlısın, ondan gülüyorum.
Aa, komik bir şey mi yapıyorum? Komik bir şey yaptıysam yayını.
Çok tatlısın ama.
Tatlı mıyım? Aa, ayıp oluyor.
Evet. Ayıp mı?
Allah'ım. Evet, ayıp oluyor.
Neden ayıp oluyor?
Evet, şu an ben bu arkadaşımız taş kağıt makasla yendim.
Evet.
Hızlı hızlı böyle yaptım. Gel size göstereyim.
Yalnız her zaman olmaz Mira. Her zaman olmaz ama.
Evet, evet. Evet.
Tamam mı?
Ha, ha, bazen yeniyorum ben o arkadaşımızı.
Çünkü evet. Evet ama ama yine de yensek de yenilsek de
Kimi yendin
Yine
herkes birbirini çok seviyor, değil mi?
sen?
evet,
YouTube'a konuşma yapıyor.
Evet.
herkes arkadaşını tebrik eder çocuklar.
Evet, biz tebrik ettik değil mi birbirimize?
Hangi arkadaşını yendin?
Evet, buyurun, hadi gel, hadi. Aa.
Böyle, evet bu. Spor budur arkadaşlar.
Evet.
Değil mi?
Size şunu, şunu gösteriyorum. Ve YouTube kanalımız şu an çok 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 iyi. Bak.
Seninle patlayacağımıza inanıyorum Mira. Benim yükselişim sen olacaksın.
Kesinlikle amin.
Evet, evet, evet. Ve buraya geleceğim o gün diyeceğim ki Mira, başardık Mira.
Kesin.
Başardık. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
<laughs>
Hadi görüşürüz. Hadi iyi akşamlar.
Bye bye. Ben yapıyorum.
Evet, Mira şimdi de Anıl'ı rehin aldı.
Bir, iki, üç.
yirmide biter o ablayla yirmide biter dedik abla.
Anıl kaçamadı.
Ay şu ablayla yirmide biter dedik abla.
Tamam. Kazanan kuzu alır.
Dikkat eksik, hiperaktivite arkadaşlar.
Evet.
Ben de yakın alıyorum.
E, kuzular senin değil mi?
Bedava ama herkese ben
Ama bedavasını oynamam. Ben seviyorum. Ben kuzu istiyorum. Kuzusunu oynuyor mu?
İş, manifest. Haftaya Galatasaray maçına gitme manifest.
Bir tane şeffaf gloss'un var mı?
Bu evdekiler çok heyecanlı. Şeffaf glosum yok. Yağım var istersen.
Ya ver bana.
Manifest. Maça gitme manifesti.
Dörtmüş mü? Dörtmüş mü?
Dört.
Yes be! Gol!
Be.
Bunlar da böyle gerçekten. Bu ev nasıl bir ev bilmiyorum.
Anne. Oyun
Olmaz bir şey ya. E, yarın günlerden ne salı? Çarşamba.
<laughs> Huzur ve huşu içinde egzersiz yapıyor.
Hadi Eymen.
Çıkar çıkar.
Telefon.
Limon limon.
Telefon.
Telefon.
Bağırma.
Kumanda.
Kumanda.
Bağırma, duyar.
Yastık.
Saksı.
Yastık.
Yazgı.
Yastık.
Yankı.
Yastık. Çıkartma.
Yastık. Baba.
Ben gözlüklü. Terlik.
Nurgül Nurgül.
Terlik.
Terlik.
İrem.
Kapı.
Yapı.
Kapı.
Kapı.
Yani aspiratör de.
Tablo.
Tablo.
Aspiratör.
Kızım anlıyorum anlıyorum.
Aspiratör. Çok iyiyim.
Aspiratör.
Mikrodalga.
Aslında azıcık hızlı İrem, tane söyle.
Mikrodalga. İrem tane
Mikrodalga.
Ama onun için yapılmıyor mu? Masa.
Gözlük.
Balina.
Gözlük.
Balina.
Masa.
Pizza.
Masa. Masa.
Makina.
Masa.
Masa masa. Ya.
Tamam, gözlük.
Abajur.
Gözlük.
Baktın salak gözlük.
Gözlük.
Baktın gibi görüyorum.
Örtü.
Törpü.
Çaydanlık.
Şarj aleti.
Çaydanlık.
Çaydanlık.
Oho.
Bu ne yapıyor? Bu duyuyor bence.
Bana bak. De ki bağırma de.
Az kulağını iyi yerleştir bakayım.
İrem.
Tarak.
Bağırma de.
Tarak.
Yatak.
Tarak.
Yatak.
Tarak.
Yastık.
Tarak.
Ne?
Tarak.
Ne?
Git şuradan. Tarak.
Bağırma de.
Kalorifer.
Tarak.
Ya dedik ya.
Tarak. Tarak.
Tarak tarak.
Ya. Lambader.
Ramazan.
Aynen aynen. Lambader.
Ramazan abi.
Lambader. Lambader.
Ramazan.
Lambader. Lambader.
Laminant.
Lambader.
Lamba.
Lambader.
Laminant mı?
Lambader.
Lambader. Ne bu dedi?
Sena bağırma.
Ne?
Bağırma.
Tamam.
Bakkal. Bakkal.
Battaniye.
Bakkal.
Vallahi bir şey demedim.
Kablo.
Ben dedim İrem abla ama gözlüğü gösterdim.
Bakkal. Git geri.
Bant bant.
Bakkal.
Balta.
Bakkal. Bakkal.
Balık.
Telefon.
Bakkal. Oha çok kötü çalıyor. Bakkal.
Bant bant.
Bakkal. Pas de pas. Pas.
Pas.
Heh. Asfalt.
Asfalt.
Güzel.
Bağırma de bir daha.
Leblebi.
Leblebi.
Ben buldum.
Duydun ya.
Duyuyor ya, duyuyor.
Duyuyor, evet diyor.
Duydu, duydu.
Evet.
Duyuyor,
Durdu. Onu uygulama.
Ceyda Kasabalı.
Ne?
Ceyda Kasabalı.
Ne anlatıyor kızım?
Ceyda Kasabalı.
Ayşe sana bak ben sana
Çok uzun bir şey söylüyor.
Ayşe tek tek kelime. Ceyda. Ceyda.
Onu dinle, onu dinle.
Ceyda.
Çanta.
Ceyda.
Şaka.
Salakirem.
Kalem.
Ceyda.
Çanta. Benim bu ne?
Demek ki bu, bu duyuyor mu?
Ergenliğime döndüm. Bana bir şeyler açtı.
Ceyda.
Ben abla.
Ceyda.
Bize tabu var ya onlara getir.
Ceza.
Ceyda.
Tabu var ya bizde.
Ceza.
Ceyda.
Ben tamam geç artık.
Tamam.
Dur dur bekle ben şimdi.
Benim gibi tane tane söyle. Bence söyleyemiyorsun. O yüzden bilmiyorum.
Evet doğru.
Su.
Şişesi.
Çiçek.
Su çiçeği.
Su çiçeği.
Kardelen.
Ne?
Kardelen.
Nargile.
Kardelen Ayşe.
Kardelen. YouTube'a atamam öyle. Yan çekilir yan.
Apartman. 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 Apart.
He?
Apart. Apart. Apart.
Benim bitti. Apart dedi.
Salak apartmanda bilemeyince seni aparta çevirdim.
Salak tane tane.
Sehpa.
Lamba.
Sehpa.
Sehpa.
Turşihan.
Gülnihal.
Turşihan. Turşihan.
Böyle bir kelime olur mu ya?
Bak. Tur. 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 Tur.
Babaannem böyle mi?
İrem abla. Tur.
Gül.
Tur.
Dur.
Tur.
Dur.
T.
Evladım ben de
T.
D.
T.
Anlamıyorum.
Turşihan.
Gül.
Bana bak. Bana bak. Turşu.
Tuzlu.
Turşu.
Duş.
Turşu.
Bana bak. Ha.
Bana ne? Ne o?
Turşihan.
Orada yazmaz ki turşu.
E, turşu zaten. Turşu yazıyor ben geliştirdim.
Ya Ayşe Sena ya.
Geç. Kaporta. Kaporta.
Ölenler kimmiş ya?
K.
Borsa.
K. Porta.
Borsa.
Bir şey anlamıyor ben.
Sen anlat, seni anlıyorum.
K. K.
Ya.
Por.
K K K
Kaporta.
Kaporta.
Kaka.
Çukur. Bak sizde sorun var. Çukur. Ruj.
Çukur.
Duş. Çukur.
İrem abla.
Gamze mi demeye çalışıyorsun?
Katır.
Yastık.
Katır. A, E, A.
Yazlık.
Sen böyle karıştırıyorsun diye hiç kimse bir şey anlamıyor.
Dur Ayşe dur ben soracağım.
Aa iyi diyor ya.
Ayşe. Katır. K. K. Tır.
Askılık.
Çeşme. Sen söyle İrem.
Çeşme.
Susadım çeşmeye.
Dur Ayşe şarkı değiştiriyor.
Yağmaz olaydım.
Kaktüs. Şarkı değiştiriyor.
Kaz tüyü.
Ne şarkısı açtım ya? Anıl yok burada. Mü.
Muz.
Mü. Mü. Hür.
Mucuk.
Mühür, mühür. Bak.
Yumruk.
Lan oğlum. Bak. <laughs> Şöyle. Mühür.
Mor.
Köri. Köri.
Çok iyi.
Aha. Buz, buz.
Ay.
Buz aynen. Canım oğlum.
O yaptır, yaptıran kadın kime yaptı?
Canım oğlum spor.
Oraya yaptırmış işte. Şişe.
Canım oğlum.
Önceden yüz liraymış, hani Şişe.
Çiçe. Çiçe.
Canım
Şişe.
Çiçe.
oğlum.
Şişe.
Çince.
<laughs>
Fız. Fıstık.
Ağzını yedim.
Kimya.
Klima.
Kim.
Kıp.
Kim.
Kim.
Ya.
Kimya.
Basket.
Pasta.
Basketbol.